Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Yine bir strateji oyunu, bu sefer uzayda geçiyor ve uzay canavarlarıyla kapışıyoruz. Entropy 2099'u test edeceğiz, deneyeceğiz, grafiklerine bakacağız. Haydi şimdi hem oyunun başlangıç videosunu seyredelim hem de oyuna geçelim.
In the year 2099, humanity embarked on a journey of interstellar exploration. Across the stars, we approach strange new worlds. As explorers descend from the sky, the rulers of alien domains bare their claws and fangs. Crisis and competition await. Yet the footsteps of those who seek the unknown never falter.
Başlangıç videosundan da gördüğünüz üzere uzayda geçiyor ve çok güzel grafiklere sahip bir strateji oyunu.
Our top priority is explore the area and set up our base.
En güzel yanı ise oyun Türkçe. Türkçe yama olarak geliyor. Aşağıya açıklamalarda linkini bırakacağım. Oradan oyunu indirebilip test edebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi üssümüz, bu bizim ana üssümüz.
I've detected large amounts of resources nearby.
Yine aynı sistem strateji oyunlarında olduğu gibi ana üssümüzü bir an önce yükseltip ana üssümüz üzerinden, yani bizden hangi binaları istiyorsa ana üssümüz o binalar üzerinden ilerliyoruz.
Please send an RRQ on a resource gathering mission. We need more energy to activate the command center.
Asker basıyoruz. Yine kaynak topluyoruz her zamanki strateji oyunlarında olduğu gibi, fakat tek farkı dediğim gibi Türkçe olarak çıktı oyun. Bu şu anda gördüğünüz gibi üssümüzün etrafındaki kaynakları topluyoruz ve üssümüze level atlatacağız bu kaynaklarla. Dediğim gibi tipik yine bir strateji oyunu, asker bastığımız, yine Tier 1, Tier 2, Tier 3 askerlerimizin olduğu, komutanlarımızın olduğu ve değişik çok güzel komutanlar var. Oyundaki komutanlar çok hoşuma gitti gerçekten. Burada gördüğünüz gibi level atlatıyoruz kaynakları topladıktan sonra. Yardımcı robotlarımız var. Yardımcı robotlarımız da çok güzel. Yani görsel olarak şu anda beni tatmin etti açıkçası oyun. Gördüğünüz gibi bu robot bizim 7 robotumuz, bizim yardımcı robotumuz ve etraftaki binalara saldırıp alanımızı genişletmeye çalışıyoruz yine her zamanki gibi. Sol üstte ana görevler var. Ana görevler üzerinden ilerliyoruz. Tabii ilk başlarda her oyunda olduğu gibi ana görevler üzerinden ne kadar çabuk gidersek ve üssümüzü ne kadar çabuk geliştirirsek o kadar çabuk level atlar, daha çabuk ilerlemiş oluruz. Yine kaynak toplayacağız. Etraftan toplayacağız. Haritadan toplayacağız. Haritadaki online bir oyun. Haritadaki online oyunculara saldıracağız. Yine kaynak toplayacağız.
Çok güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Dediğim gibi Türkçe olması daha güzel olmuş. Şu anda gördüğünüz gibi ilk komutanımız, yani oyunun bize verdiği ilk komutanı görüyoruz. Burada binaları alırken veya etrafa saldırırken sıra tabanlı RPG olarak saldırıyoruz.
Mechs are my favorite type of That's my buddy.
Bu bize verilen ilk komutan, oyunun bize verdiği ilk komutan ve komutanın yanında da kullandığı bir silah var.
My little buddy. RR2. RR2 dot. Actually, I customized inspired the fact that it's mostly scavenger.
Yani şu gördüğünüz komutan bu silahı kullanıyor.
I brought some scavengers familiar with operating mechs.
Bunun özelliği bu. Çok güzel komutanlar var, çok iyi komutanlar var ve değişik değişik tank kullanan, helikopter kullanan, uzay mekiği kullanan komutanlar var.
Great. We're ready to rock and roll. Now let's go squash RR2X. Let's kick some rot ass.
Gördüğünüz gibi burada da canavara saldıracağız şimdi. Yani akreplere saldıracağız diyeyim. Gördüğünüz üzere sıra tabanlı RPG olarak ilerliyoruz bunda da. Bu bize oyunun verdiği ilk komutan ve onunla savaşıyoruz. Hem burada oyunu bize tanıtmış oluyor, hem oyunun ilerleyişini göstermiş oluyor. Hem de biliyorsunuz bu böyle komutanları random atıyor. Yani oyuna yeni başladığınızda bu komutanı almış oluyorsunuz random olarak. Dediğim gibi oyunun komutanları çok güzel, çok hoşuma gitti. İlerleyen bölümlerde zaten diğer komutanları da tanıyacağız. Komutanların özelliklerini anlatacağım. Komutanların hangi silahları, hangi makinaları kullandığını anlatacağım. Hangi komutana önem vermeliyiz? İlk önce hangi komutanı yükseltmeliyiz, onları anlatacağım. Bu videoda bir tanıtım videosu olsun. İkinci videoda daha ayrıntılı, daha içerikli bir şekilde gideceğiz. Dediğim gibi bir strateji oyunu olması çok iyi olmuş. Hem hikayeyi anlayabiliyorsunuz hem de oyunu daha rahat oynayabiliyorsunuz. Bu da komutanları yükseltirken, özelliklerini okurken ve onların niteliklerini geliştirirken daha doğrusu daha rahat geliştirmiş oluyorsunuz. İkinci videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.